Anlaşım Buradan atıya. Sonra atasın yaptıya masal siz geçiyorsunuz. sen önce atıya bakıp Hadi bakayım. Ha ha. Bu atı sizi geçer ya. Onları alın <laughs> <ben gülüyor> <abi. gülüyor> <laughs> şey, şu şeyler alın. Yok tadı lan. Hadi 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 bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani, Şşş, yavaş. yürü yeme, ya kafayı yani. ya. ya, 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 <laughs> Kafa yeme Kafa ortada. Lan biraz sıkıştırın, sıkıştırın. Hadi koca Hadi Hadi koca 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 Hadi Hadi koca Hadi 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 koca ayağım <laughs> burada. ya. Varanları <laughs> bitti. bir fire verdik <laughs> geç aylık. <aile. gülüyor> <laughs> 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 ya ya. Lan <laughs> <laughs> ne ettin lan? Adamları sattılar. <laughs>

Ama nerde sakla atlamayı. O ne yaptı? öbürleri atlasın. <Gülüşmeler> <Gülüşmeler>